Merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün size arkadaşlar Clash of Clans'e devam ediyoruz. Tabletten oynuyorum bu arada. iOS linki var. Ne bileyim, bir sürü linki var. Bir de ben videomuzda bir tane almıştık devimiz. Devimiz ikinci bölümümüzde almıştık ve 4 level olmuştuk. Ben hiç bakmamıştım buna. Bir de arkadaşlar siz yokken ben bir tane iki tane daha duvar yaptım bak şu taş duvarlardan. Çok sıkıldım böyle ya arkadaşlar. Savaşa girelim. Ben de geliyorum. Şakırt. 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 Hadi gel. Sen git. Şu ağacın arkasında sanki öldürür valla. O devin canı da hemen gidiyor. Çünkü bunu geliştirmiş o adam. Ama deve işlemez. Şakırt. Pakırt. Şakırt. Al al al. Allah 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 Allah. Ben daha eziyim. Ben daha eziyim. Bana sallayın. <laughs> Arkadaşlar daha eziyim. Sonradan büyüyeceğiz. Büyücü falan olacağız ilk bölümdeki gibi. İlk bölümde ben adıma emoji falan koymaya çalışmıştım. Koyamamıştım. Emojisiz yaptım adımı. Oldu. Zaten görmüşsünüzdür videodan.
Oo, iyi taktik yapıyor ha bu. Ağacın arkasına geçiyor. Ağaçtan ağacın arkasına. Ama şu ağaçların arkasına saklanamaz. Artık açıkta gideceğiz. Vallahi çok sıkıldı canım ama. Kır orayı. Kır. Kır hadi. Kır. Çatır. Kutur. Gidir. Katır. Gidir, katır, kutur, matır, çatır, gidir. Usas. Arkadaşlar bayağı da bir süre oldu. Arkadaşlar sıkılmayın diye şeyi ben yapacağım ben. Böyle bitireceğim. O 2000 oldu şeyimiz. Bir tane daha yapamıyoruz mu? Arkadaşlar tamir edip Goblin almak istiyorum. Vallahi Goblin çok istiyorum ya. Oo, bu arada savaştayken iki tane devimiz de olmuş. Oo, süper. Hem arkadaşlar bir savaşa gerek yine. İki tane devimiz salacağım. Al bunları. Hop. Ve iki tane devimiz oldu. Çok zengin olmak istiyorum arkadaşlar.
Dediğimiz öleceğiz. Hayır. Bunlardan diyecektim ki öldü. Hayır. Öldüremezsiniz bizi. Alın. Alın. Alın alın. Alın alın. Alın alın. Alın alın. Ya. Oklu da oklu da şey. Oklu parayı sıkıyor. Para alıyor. Sen akıllısın. Biraz şey buna da sıkın yani. Arkadaşlar bu full olana kadar gitmeyeceğim. Çünkü o büyük kuleyi yaptırmak istiyorum. Bak bu parayı aramam. Aramam ben vallahi çok para. Paralar yağsın. Yağsın paralar. Yanın çağlar. Keşke oyunda kağıt da olsaydı. Bu yeter bize. Bu para yeter. Şimdi burayı yaptırabiliyoruz. Yok. O zaman.
Allah, fakir kaldık. Fakir kaldık. <laughs> Paramız kalmadı. Durun arkadaşlar. Şaka. Da iksirlere geçeceğiz.
Burayı. Oo, her şeyi yapacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şey. Vallahi bir saldırı yapalım diyorum da. Vallahi devleri de salacağım. Bir sürü. Gelin oğlum. Bir tanesini yapamadım ya. Wow. Aa. 11 tane şey yakalayabileyim işte. Para yakalayayım. Arkadaşlar ne oluyor?